Yoksulluğun, umutsuzluğun üstüne inşa edilen bu cumhuriyet, milletimizin inancıyla, birlikte verdiğimiz mücadeleyle bugünlere ulaştı. Bu ülkenin birçok dönemine tanıklık etmiş bir yurttaş olarak bugün her zamankinden fazla gençlerimize ve milletimize inanıyor ve güveniyorum. Çünkü gördük ki bu milletin en büyük gücü zor zamanlarda kenetlenip birlik olup umudu ve inancı büyütmesidir. Atatürk, bütün ümidim gençlik, gençliktedir sözü bugün dünden daha anlamlıdır. Çünkü bu ülkenin geleceğini aydınlatacak olan gençlerin aklı, vicdanı, bilimi ve özgür, özgür iradesidir. Sevgili gençler, değerli Silivriler, bugün sizlerin gözlerindeki ışıkta Türkiye'nin yarınlarını görmekteyim. <clears throat> Bilimin yolunda yürüyen, özgür düşünceden asla vazgeçmeyen, adalete, demokrasiye ve cumhuriyetin temel değerlerine sahip çıkan sizler bu ülkenin en büyük teminatlarısınız. Ama unutmayalım ki bugün de milletin iradesine zincir vurmak isteyenler var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na reva görülen hukuksuz tutukluluk yalnızca bir şahsa değil, milyonların oyuna, milletin iradesine, demokrasiye ve adalete karşı yapılmış bir darbedir. Biz bu adaletsizliği asla kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Çünkü biliyoruz ki bu memleketin vicdanı adalete susamış, demokrasiye sevdalı, özgürlükten yana bir millet sevdasıdır. Burada bir kez daha yüksek sesle ilan ediyorum. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu milletin iradesinin önünde hiçbir güç, hiçbir vesayet ve hiçbir adaletsizlik duramayacak. Unutmayın, eğer gençler susturulursa, fikirlere zincir vurulursa yarınlarımız karanlıktır. Her türlü baskıya, engele, hukuksuzluğa karşı Cumhuriyetin ve demokrasinin yılmaz savunucuları olmaya hep beraber devam edeceğiz. <clears throat> Ve burada Silivri'den Türkiye'nin dört bir yanındaki Cumhuriyet sevdalılarıyla birlikte bir kez daha ilan ediyorum. Biz saraya ve tek adam rejimine boyun eğmeyeceğiz. Bu ülkeyi hiçbir baskı, hiçbir zorlu, zorbalık, hiçbir adaletsizlik ve karanlığa mahkum, mahkum edemeyecektir. Cumhuriyetimizin kazanımlarına, demokrasimize, özgürlüklerimize, Atatürk'ün gösterdiği aydınlık hedeflere her koşulda, her şartta sahip çıkacağız.
Türkiye'yi aydınlık yarınlarına ulaştırmak için yılmadan, yorulmadan mücadele edeceğiz. Gelecekten korkmayan, haksızlığa boyun eğmeyen, bilimden, özgürlükten asla vazgeçmeyen bir gençlik sayesinde Türkiye karanlık günleri mutlaka aşacaktır. Silivri'den bir kez daha haykırıyorum. Geleceğimizin teminatı, güvencesi, bu ülkenin umudu, demokrasiye, adalete, özgürlüğe ve cumhuriyete yürekten bağlı gençler, genç nesillerimizdir. Biliyorum ki sizler yılmayacaksınız. Asla boyun eğmeyeceksiniz. Her biriniz bu ülkenin geleceğini omuzlarında taşıyacak, Atatürk'ün emanetine sonsuza dek yaşatacaksınız. Bugün on dokuz Mayıs'ın ruhuyla bir kez daha ayağa kalkıyoruz. O büyük meşaleyi elden ele, gönülden gönüle taşımaya devam edeceğiz. Vazgeçmeyeceğiz, susmayacağız, yılmayacağız. Geleceğe umutla, demokrasiye inançla, özgürlüğe tutkuyla yürüyeceğiz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bağımsızlık uğrunda canını veren tüm aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Yaşasın on dokuz Mayıs, yaşasın özgürlük, yaşasın demokrasi, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türk gençliği. Saygılarımla.